Dünya güneş etrafında döner. Bunun istisnası var mı? Yok, işte o zaman yasa olur. Veyahut da kütle birbirini çeker. Evrensel çekim yasası. Onun istisnası yok. O zaman kanun olur. Ama biraz önce gördük güncel 2024'ün makalesi ne dedi? Adamın birisi teori dedi, diğeri yasa dedi. Ve teori diyen de dedi ki teori yasaları kapsar. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bilimden istifa etmek gibi bir şey olur bu ya? Bakın, eğer bir durumu ele alıyorsanız teorileştiyse ve onun istisnası yoksa kanunlaşır. Adam dedi ki teori kanunları kapsar. Teori nasıl kanunları kapsasın? Teori kanunları kapsayamaz. Bilimsel yönteme göre, bilimsel yöntem, bak bilime göre. Evet, bakın o zaman bizim gördüğümüz iki şey var.